Nyam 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 nyam. Merhaba. Ben Spike arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video yapışım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir video karşınızdayım. Yeni yeni maceralar atılacağız. Evet, hemen arkadaşlar. Burada neler varmış? Bizim elmaslarımız nerede abi? Hemen alacağım elmaslarımı. Kolay gelsin Zeynep. Kolay gelsin Talha. Arkadaşlar hemen elmaslarımızı alacağız. Arkadaşlar bugün çok efsane bir video karşınızdayım. Çok mutluyum. Çünkü arkadaşlar bugün şehri kurduğum için paramı alacağım. O yüzden onun için Mucit Köylü'ye gideceğim arkadaşlar. Mucit Savaş ve Jack miydi? Öyle bir şeydi. Öyle birisine gideceğim. Onun için arkadaşlar kanalıma abone olup like atın. Bana destek olun. Beni utandırmayın orada arkadaşlar. Kaç abonesin diye sorarlarsa arkadaşlar abonemizin sayısını söyleyelim. Ki arkadaşlar büyük olalım arkadaşlar. Şu an çok az kişiyiz. Bugün sormaz ama belki yarın sorar. O yüzden çok dikkatli olalım. Enes de söyleyeyim. Enes, Enes. Efendim kardeşim. Ya Enes, bugün çok güzel günüm. He, ne vardı ya bugün? Ne vardı bugün ya? Ay Talha. Ne vardı bugün? Bugün benim şehir kuruluşumun günü. Aa evet. Ne kadar para kazanacağım lan? Oğlum bilmiyorum ki. 88 8 9 elmas, zümrüt, nether külçesi dolu. Tomar tomar para vereceklermiş. Oğlum sen kaç TL kazanacaksın lan bu işten? Oğlum bilmiyorum ki. Şehir kuruluşuna gitti bütün para. Bunların hepsini ben nereden aldım sanıyorum? Nereden aldın? Oğlum kimyagerden işte, bilmiyorum. Bak şu elmas yerini çok merak ediyorum ya. Bugün oraya çıkacağım. Vallahi. Bilim adamı Savaş ve Joy miydi? Jack mi? Evet, Joy'muş. Sizin ne işiniz var ya? Talha, bunları biz yeni icat ettik. Gerizekalılar çıkmıyorlar. <laughs> Çok komik ya. Bu ne ya? Ha. Bu mu? Bunlar ne ya? Talha, bugün sana verdiğin görev için çok teşekkür ediyorum Talha'cığım sana. Bize burayı verdin. Ve sana paranı sana vereceğimiz para Nop'ta. Ne Nop'u ya? Nop kim? Nop bizim tam olarak önümüzde, yani arkamızda bir kişi. Ya o konuşamıyor. Onun Nopça dili var. Onun gibi onun dilinden anlaman lazım.
Dur bak nasıl? Senin evine bıraktım. Gazeteler içinde alabilirsin. Nasıl? Sihir işte sihir. Arkadaşlar hemen oraya gitmek istiyorum. Nopça nasıl konuşuluyor onu anlayayım. Buraya bıraktım diyor. Aa evet bak burada kağıt var iki tane. Alayım arkadaşlar. Ben yakında ezberlerim bunu. Hemen. Aha şu. Aha burası evet. Laboratuvarın arkasında hemen. Burası mı? Ha, evet burasıymış. Nob'un evi. Evet. Bu ne? Evet. Bu ne? Evet. Bu ne ya? Kapı içinde kapı bildiğin. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Of! Bu ne lan? Hayalet lan bu bildiğin. Noob? Senin adın ne? Hemen şunu alayım. La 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 la. Ne diyormuş bakayım. He. Sen bilim adamlarının bıraktığı şeyimi almaya geldin diyor. Evet onları almaya geldim. Çok doğru. Bla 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 bla. Ne diyormuş? O ne demek? Bla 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 bla. Alabilirsin demek mi? Bla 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 bla. Last last stop. Evet evet aynı öyle diyor. Alabilirsin demekmiş. Kalabaza balapa tabala. Ne bekliyorsun diyor. Arkadaşlar hemen alalım. Nob'u sinirlendirmeyelim. Nob arkadaş olalım mı? Memnun oldum diyor. Daha tanışmadık bile. Çok teşekkür ederim diyor. Hiçbir şey karşılıksız yapmam diyor. Tamam Nob bir tane bırakırım sana bu elmaslardan. Üf, karşılıksız. Keşke bilim adamı Nob, bilim adamı savaştı Joy bana bırakmasaydı bunları. Uğraşıyoruz şimdilik. Kaç tane bırakmam lazım? La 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 la. Bakayım bakayım. Bir tane alman lazım. Bize bir tane bırakman lazım diyor. Bunlar ne ya? Na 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 na. Gereksizse sandığına bırak diyor. Şunları bırakıyorum o zaman Noob.
Bunlar ödülü ne olsun, ben hepsini alayım. Bu da mı benim? Ha, evet tamam öyle diyormuş arkadaşlar. Ben Nopça'yı ezberledim arkadaşlar. Artık hiçbir şeyim yok. Çok teşekkür ederim bu arada Nop. Bakayım. Kanala abone olsunlar diyor. Çok teşekkür ederim Nop. Beni çok mutlu ettin. Neden bu kadar düzensizsin sen? Çok sinirlendim diyor. Kapıyı kapatayım mı? Açık kalsın diyor. Allah Allah. Bunu kapatayım o zaman. Kapa diyor. Arkadaşlar bu nasıl bir nop ya? Allah Allah, anlamadım ki. Nop ki isim mi olur hem? Nopça nasıl bir şey? Aşağı bu arada yeni jacuzzi. Çok güzel değil mi? Çok rahatlatıyor, ferahlatıyor. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz arkadaşlar. Lütfen kanala bildirimleri açın ve like atın. Bildirimleri açın, kanala abone olun. Bakın arkadaşlar şöminem bu arada çok güzel. Çok seviyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açın. Like Allah. Burayı tamir edeyim lan. Şurada benim şeylerim vardı galiba. İş malzemelerim. Şurada mıydı? Evet buradaydı galiba. Hemen şuradan alalım. Hiçbir tane kırık dökük olsun istemiyorum arkadaşlar. Şuraya koyayım. Yok burası değil. Boş bir yer. Şurası mı? Ha bak şurası boş arkadaşlar. Şuraya koyayım hemen. Tomar tomar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8, 9, 10 tane falan var görüyorsunuz. Son bir tane daha aldık mı çok güzel olur. Evet. Şunu da alalım şuradan. Evet. Evet arkadaşlar şöyle şunu koyalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açın. Ailemize katılma şansını da kazanırsınız arkadaşlar böyle yaptığınızda. Lütfen arkadaşlar beni mutlu etmek için kanalıma abone olup bildirimleri açın. Sizin için artık bir sürü video atacağım arkadaşlar. Eskiden atmıyorum, sizden çok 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 özür diliyorum arkadaşlar. Zamanım olmuyordu, internetim yoktu. Telefonuma bir şey oldu. Çok özür diliyorum. Şehri yapmakla uğraştım. Arkadaşlar benim tuvaletim geldi. Tuvaletimi yapayım hemen. Siz de kanalıma abone olup bildirim açın ha. Şöyle.